Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyun Tarzından Barış ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi şey yapmıştık, maden yapmıştık. Güzelce bir şey toparlamıştık ve ben bundan önce bir bölüm daha çektim fakat pek güzel olmadı. O yüzden o videoyu silmek zorunda kaldım. Şimdi tamam. Demir külçelerini yaptık ve şöyle bir şey daha yaptım arkadaşlar. Bu arada texture pack yükledim, bayağı bir güzel. Hop, ilk önce bir uyuyalım. Çünkü alt katta bir tane creeper görmüştüm ben. Ne oldu bilmiyorum. Tamam işte alt katta. Okla falan öldürsek var mı ki ok? Bakayım. Okla en azından bir kaçarı olur yani. Şimdi neredesin sen? Tamam. <laughs> Güzel öldürdük. Şu experience'ları da alalım. Şey olmasın, zaten gündüz oldu. Uyumaya da gerek kalmadı. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağımı bilmiyorum şu an Survival serisinde. Şöyle tarla yapmaya başlayalım bence. Şuradaki yaratıkları şöyle bir şeyler falan yapıyorlar. Çoğu kanalda izliyorum Hunger Games çekenler. Böyle çift tıklıyor falan bir şeyler yapıyor. Ha, ikisini aynı anda tıklıyor galiba. Böyle değişik bir şeyler yapıyorlar tabi. Şimdi bizim bu tarlayı biraz daha büyütmemiz gerekiyor arkadaşlar. Normal olarak o creeper'lar falan. Bu da parti kurmuşlar.
Patlama patlama patlama, tamam. Arkadaşlar bundan önceki yükledim Euro Truck Simulator 2 Multiplayer videosuna bayağı bir dislike gelmiş. Moralim bayağı bir bozuldu yani. Normal olarak. Eğer güzel bir beğeni gelirse bu texture pack'i paylaşacağım sizlere. Arkadaşlar bayağı kaliteli bir texture pack. Bence yani bayağı kaliteli. Şu domuzları da bir keselim. Hop, bu arada acıkmışız. <clears throat> O yüzden arkadaşlar biraz daha şey yaparsınız, like atarsanız çok sevinirim ben. Aman oradaki domuza gerek yok. Bizim ev şu taraflarda bir yerlerde. Ha, bu taraftaymış, tamam. Dediğim gibi yön bulma duygum çok kötü. Direkt kayboluyorum. İnşallah çıkacağız. Bir dakika. Burada şeker kamışları falan var. Onları toplayabiliriz. Evet. Şuradan birazcık daha odun toplayabiliriz. Evet. Bu arada benim achievement'larım neden sıfırlanıyor? Anlamadım. Şöyle şunları toparlayalım. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi güzel bir beğeni gelirse texture pack'i paylaşacağım. Ve daha çok Minecraft Survival'ın gelmesini istiyorsanız tabii ki de beğenebilirsiniz. Ben severek oynadığım bir oyun bu şey Minecraft. Severek oynadığım bir oyun. Çünkü güzel yani, çok özgür olduğumuz bir oyun. Severek de çekerim yani. Severek çekiyorum fakat dislike'ler geldiği zaman tabii insanın ister istemez moralleri bozuluyor. Şöyle tohumları toparlayalım. <clears throat> Aynen. Tamamdır.
Burada parkur haritalar falan çeksem mi diye düşünüyorum bu aralar. Bilmiyorum. Yorumlarda arkadaşlar şu dislike atanlar lütfen bir yorum atabilir mi? Neden dislike attın? Yorum attın. Küfür etmek serbest. Neden abi? Günah sizin boynunuza. Fakat şu dislike atanlar bir yoruma gelsin. Başka bir şey demiyorum. Evet. Ufak ufak droplar olabiliyor. Koyun falan var orada. Tamam. Şu ağaçların üzerine falan gidelim. Tamam. Çok nice. Ev orada. Ne kadar tohum topladık? 18 tohum. Güzel. Şimdi şu tarlayı bir ayarlayalım. Evet. Nobluk başa bela. Şimdi ne yapalım biz biliyor musunuz? Şöyle. Nasıl yapalım ya? Hatta şöyle yapalım arkadaşlar, bakın. Şu üstüne düşmeyelim de tarla bozulmasın. Hop. Bildirim geldi bu arada. Delirtiyorlar şu an. Steam'den bildirim geliyor bu arada. Hop. Bu şekilde arkadaşlar tarlamızı yapacağız. Lan. Evet. Gerçi çok fazla tohumumuz yok ama. Hop düştüm ya.
Şu kısımlar olsun, ondan sonra şey yaparız. Diğer toprakları da yerleştiririz. Hop, direkt büyüyor. Hop, bozulmadı, tamam. Texture pack bayağı bir kaliteli arkadaşlar, söyleyeyim. Güzel bir like gelirse tabii ki paylaşacağım. Tamamdır. Bu şekilde şunları da toparlayalım. Bunlardan bir şey çıkmadı. Minecraft videolarını arkadaşlar kısa ve sık şekilde yapabiliriz. Ve ne yapacağız? Şey yapalım böyle. Nasıl olsun biliyor musunuz? Şöyle mesela burası depo gibi olsun bence. Hop, ne oldu az önce? Bir görüntü kayması gibi bir şey oldu herhalde. Meşe odunu var. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle yapalım. Şimdi buradan şeye düşeceğiz. Meşe düşeceğiz. Burası depo gibi bir şey yapmayı düşünüyorum ben. Tabi evimiz baya büyük. Ama değişik bir şeyler yapabiliriz. Burasının ne olacağını hatta siz karar verebilirsiniz arkadaşlar. Aklınızdaki değişik fikirler varsa yorumlarda belirtin lütfen. Yorum atmaktan kaçınmayın lütfen. Hepinizi yorumlarını teker teker okuyorum ve hepsini cevaplıyorum. Onun için yorum atın. <laughs> Kamu spotu gibi oldu. Hepinizin yorumlarını okuyorum. Şöyle şu kısmına döşeyelim.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Dediğim gibi buranın ne olacağına siz karar verin. Yorum atmaktan kaçınmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Minecraft Survival videosunda görüşmek üzere. Bay bay.